Selamlar çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden it kiracılarımın kirasını ödemek zorunda oldu. The Tenants'a devam ediyoruz efendim. Aşağı tarafta Twitch chatinin sizlere bol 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 selamları var. Eğer ki bu tarz ilginç küçük farklı yapıdaki oyunları e, mobilden oradan buradan herhangi, herhangi bir yerden eğer ki oynamayı etmeyi seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı e, ve aşağı taraflarda yorumlarda hem Twitch'e hem bana bir selam verip e, kapalı çanları açmayı çın çın açın <laughs> çanları açmayı unutmayınız. Şimdi öncelikle bir Twitch chatine ardından size iyi seyirler diyor ve oyunumu sürdür diyorum. Bu hala burada mı oturuyor? Bu hala burada oturuyor. Okey, tamam. Şimdi yeni işler, yeni değerlendirmeler. Bu sayede de yeni hayaller. Ver hocam. Ne bu ya? Evin hale bak. Temizle. Amca şuraları bir hallet ya. Bir repair. Yapılsın. Yapılsın. Ha! De, Ankara'da şeye gider miydiniz? Lan. Oğlum. Striptiz direği mi lan o? Temizle bakayım şunu. Striptiz direği midir o? Nedir o? Şunu bir onaralım. Aa. Koy koy koy. Dur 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 dur. Ben bunu nasıl koyacağım ben bir yere? Nasıl alınıyor bu? <laughs> Nasıl alınıyor? Bu alınmıyor mu? Ben bunu almak istiyorum. Hocam ben bunu almak istiyorum lütfen. <laughs> Ne oldu? Geri alayım, geri alayım. Belki atletik birisine kiraya veririm evi. Belli mi olur çünkü şimdi günün sonunda. Tamam neyse işler. E, bu evin şeyini ben bir görebilir miyim? Ne lazımdı lan bu eve? Ha. Tamam devam ediyor da işleri. Ha tamam çık abi hadi. Hadi amca. Hadi amca çık. Bizim direktle işimiz var, çık. Çok güzel. Sportif dans <laughs> benim hoşuma gitti. Şimdi banyoya ne istiyor? Tuvalet, tuvalet kağıdı. Tamam hemen hallediyorum. Hemen mobilya. Gir banyo. Tuvalet ver gibi tüme tuvalet. Tuvalet kağıdını ben gene şöyle tepeye koyuyorum. Bak bu benim imzam olsun, tamam mı? Bu benim imzam olsun ve eğer ki bir gün eğer ki bir gün evinizde bu şekilde tuvalet kağıdı kullanırsanız lütfen beni hatırlayın. Olur mu? Olur mu? Herkese uyar mı bu? <laughs> Tamam, duvarlar ne istiyor? Yeşil. Duvarlar yeşil. Hani yeşil de öyle bir yeşil ki şimdi konuşmak <laughs> istiyorum ama ne bir yeşil ki. Yatak odası. Tamam, burayı yatak odası ilan ediyorum bu dakikadan sonra. Ne istiyorsun? Single bed. Ver mobilya. Single bed alayım. Ne bu? Yok. Şu? Ah bu neymiş? Havuz yatağı mı? Gerek yok. Havuz yatağında mı yatacak insancık? Şöyle dön. Hı.
Ne çirkin bir yeşilsin <laughs> ya. Allah'ım hiç sevmiyorum şu renk yeşili ya. Ef. Tamam. Ne başka ne istiyorsun? Bilgisayar şeyinden alacağız şimdi. Hmm. Biraz size ne dedim? Çalıp dedim çırpmak lazım dedim. O yüzden çalıp çırparak birazcık hareket edeceğiz. Dur. Şöyle yapsam şunu. Şöyle koysam. Güzel. Sandalye. Fan istiyordu değil mi? Evet evet fan istiyordu. Fanı da halledeceğim. Bilgisayar. Böyle mi? Anam bu çok eski ama yani bu tüplü. Tüplü yani bu. Hayır zıplamayacaksınız. Elinizi uzatıp esneklik kazanmak için işte. <laughs> Nasıl mı? Tepeden çekeceksiniz. Tepeden <laughs> çekeceksiniz. Bu zor bir şey değil ya. Desk chair diyor. Evet okey. O zaman bundan mı alacağız? Armchair diye geçiyor ama bu. Bunlar? Evet abi bundan alacağız galiba. Doğru evet bundan alacakmışız. Tamam. Afiş. Afişler şurada mı? Afiş. Ne afişi bu? Biraz kültürlen ha? Biraz da dünya bilgisi. Nasıl fikir? Fun. Bunlar ne? Çapraz çizgili turuncu halı. Böyle bir istek var mı ki burada? Ben burada öyle bir istek göremiyorum. Öyle bir istek burada gözükmüyor. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ben mi göremiyorum lan? Bilgisayarın olduğu yere bak, otomatik fan ekliyoruz, gördünüz mü? Şöyle dön. Ne yaptın oğlum? Tam tur atmayacaksın. Heh, şöyle şurada da kal. Tamam. Başka? Ne istiyor? Kahverengi duvar istiyor. Ver kahverengi duvarı. Ay çok çirkin oldu ya. Üf, hiç beğenmedim. Peki Sims'teki gibi acaba? Evet abi tamam. Sims mantığı shift'e bastığımız anda her yeri boyuyor. Bütün odayı boyuyor. Okey. Yani bunca saat boş yere <laughs> zorlanmışım. Yeri ne istiyor? Lino, lino, linoleum istiyor yerleri. Bakayım abisi. Okey. Bu çirkinliğe de bu yakışır diyerek ben şu rengi boyamak istiyorum. Teşekkürler. Şimdi ne istiyor? Allah Allah aşkına. Bu ne? Bu ne? Kanepe veya armchair. Kanepe alalım daha iyi. Kanepe alalım yani. Kanepe. Bakayım. Nasıl kanepeler var? Ne renk olacak duvarların? Yeşil veya kahverengi. Al sana yeşil. Al sana yeşil koltuk alıyorum sana. En iyisi bu yani. Ne?
Şöyle koydum. Şu, şunu ben bir taşıyabilir miyim ya? Şöyle bir dön. Heh. Şöyle Q ile. Heh. Şurada durur musun ya? Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet. Evet. Peki. Bir de Allah'tan bela. Herhalde değil mi? Allah'tan bela isteyeceğiz. Bir de. Çok güzel. Başka ne var? Tek kişilik koltuk alsak. Ha? Tek kişilik bir kişilik koltuk. <laughs> Tek başına, tek başına takılsın abi, ne yani? Bir başına takıl oturur <laughs> bir yerde. Bu da kalabalık etmeye gerek var mı? Bence yok. Bence gerek yok. Diğerleri nerede? Şu küçük küçük masalar vardı. Şu küçük masadan bir tane alabilir miyim? Teşekkürler. Şöyle. Şimdi buraya ben televizyon alıyorum. Ver abi televizyonu. Nerede televizyon? Al televizyonunu. Tepe tepe kullan. Bak tüplü ekran. Mis gibi. Başka ne istedi? Başka ne istedi? Konsol istedi. Şu konsol mudur? Retro konsol. Konsol. Ver konsolu. Konsolu da şöyle. Şöyle kenarda dursun konsol. Çok iyi. <laughs> Şantı şeker oldu. Çok iyi oldu. Bir söyleyeceğim. Ha. Oyun derken nerede oyun hani? Hani ya? E o zaman bir dakika, arcade oyun diyorsan ya bu değil mi? Efendim? Ne var? Ne diyor ya? Bak ne dediğini ben şimdi bilmediğim için Cindy'nin. Ne notify'ı verdin sen? Bana bir D L. Bana bir D L de. Dur sana cevap vereceğim. Bekle. Bir bekle. Şöyle bir ben bir halledeyim. Sana cevap vereceğim güzelim. <clears throat> Duvarları ben bir bitireyim. Duvarlar. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Korkunç her şey. Ne istiyor? Statüs bir şey. Statüs bir şey istiyor da. Ne ki lan o? O istediği şey ne Allah aşkına? Item Special elli dokuz diyorsun. Çok iyi diyorsun da o nedir? <laughs> Bana ne olduğunu söylersen. Bana bir ne olduğunu de hele bir. Bir de hele. Şunu alalım. Bu güzel. Bu yani bu gene zaten çirkin de. En azından böyle hani yerleri biraz da tatlı gibi durur, anladın mı? Bu arada şu ar- arcade oyunu dediği hangisi ya? Bu değil. Burada değil. Tamam. Şu kasetler değil mi işte, ama kasetlerde de yıldız gözükmüyor. Hı?
Bunlar değil mi? Bence bunlar. Bunlar değil mi? Değilmiş. Sat. O değilmiş. E nerede o zaman? E ne o zaman? Yok ki o zaman. O zaman yok. Yeşil halı. Öyle bir şey de yok. Allah Allah. Ben onu görmüyorum. Ha. E var. Ha, satıp geri mi almak lazım? Pe Allah kahretsin. Yatak, kilim milim bir şeyler istiyor. Anime figürü mü? <laughs> Anime figürü alamayız. Onu unut. Hayır. Bunu alamayız. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu alabilmemiz için yani benim donlarım dahil her şeyimi satıp da almam lazım. Kusura bakmıyorsun. Kusura bakmıyorsun. Alamayız onu. Alamam ya. Gitsin kendi. Ne kadar aldık biz bu koltuğu? üç yüz doksan dokuz. Bu ne kadar? Önce bunu satarım. Sat. Al sana bu koltuk. Madem istiyorsun anime girl figürü. Önce bunu bir sattım ben. Başka ne yapacaktık biz? Yerleri yerleri yaptık. Duvarları yaptık. Şu an bizim neyimiz eksik Allah aşkına? Bir tek anime girl'ım mı eksik benim? Item flipper. Bir de item flipper diyor bir şeyler de. Ha, bunlar mı acaba? Halı mı ki acaba? Nedir efendim? <laughs> Ev, ev dile gelse imdat diye bağırır bu arada bana da kalırsa kesinlikle. Berbat ya. Berbat. Çok kötü her şey. Her şey çok kötü. Hiç beğenmedim bu evi. Bu hiç beğenmedim yani. Bütün zevksizlikle sanki. Ugh! E abi? Kolay gelsin. Ne yapmayı düşünüyorsun bu, bu evde bununla? Bununla bu evde ne yapılacak? Ya çok pardon. Hadi bakalım. İnşallah iyi bir amaca hizmet eder kendisi. Ne diyeyim? İnşallah düzgün bir amaç doğrultusunda şey olur. <laughs> Tövbe tövbe ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu arada biz bu armchair almak zorunda mıydık o odaya? Ha? Yo, bir şey söyleyeceğim. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şöyle yirmi dolarlık. Heh, şundan al buraya. Aa, nice. Ha, yok kabul etmiyormuş. Puh, Allah kahretmesin. Yok, mecburen ondanmış. Evet evet. Allah kahretsin. Ne yapacak oyuncu koltuğunu? Yayıncı mı olacaksın? Çok mu para kazanıyorsun? Çok mu para kazanıyorsun? Allah aşkına şu nedir ya? Tek problem bu arada oyunla alakalı şu anda şeyde olduğu için. Ne denir ona? Bir saniye. Tam burada değil. Burası da değil abi. Orada da yok. Neyi aradığımı bir bilsem. İsimleri göstermiyor ya. Bak item flipper olarak geçiyor ama ben şu an bulamıyorum onu. Her neyse artık. Paramın yetmediği bir şey mi ki acaba? <laughs> Yetmediği bir şey olduğu için mi bulamıyorum? Bunlar olabilir mi? Ee, tam onu da aldık. Kilimi de aldık. E abi aç şunu ha. Ay nesin ki acaba? Sinir oldum. Hı? Dalga mı geçiyorsun? Şunu sat abi o zaman. Bekle bekle. İkisini aynı anda halledebiliyor muyum? Bu sefer de arcade oyunu kabul etmiyor. Bir şey eksik olacak. Ne yapayım? O eksik olsun. Ha, bitti. Param yok. Yemin ediyorum gırtlağa kadar bitmiş durumdayım. Gırtlağa kadar bitmiş durumdayım. Tükenmiş durumdayım. Yok kardeşim. Ekstra bir zıkkım peki daha yok. Al. Al benden bu kadar. iki bin liraya alacağım. iki bin liraya don alacağım. Oldu ya. Oldu yani. Al buyur. Al. Aa, işte bir teslim de edemiyorum. Allah kahretsin. <laughs> İnşallah Allah belanızı verir. İşlemi de teslim edemiyorum. Yataklardan en ucuz yatak hangisi? yetmiş dokuz dolar. Elveda. Önce sen <laughs> vedalaşıyoruz. Dur. Dur şu, şunu alabilir miyim? Gazete kağıt üstüne yatarsın. Yapacak hiçbir şey yok. İstemeyecekti o zaman. O zaman istemeyecekti. Yapacak hiçbir şeyim yok benim. Kimse kusurlarıma bakmasın. Evet buyurun. Gazete kağıdı üstünde uyursun. Gazete kağıdı üstünde uyursun. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey mi? Hiçbir şey olmaz. Tamam. Ne kadar param var şu an benim? yüz kırk dört.
Böyle böyle biriktirsek. Evet. Evet. Peki ben bu evi nasıl halledeceğim? Yani neyi satayım? Neyse anime kızı mı satayım? Anime kızı satsam da bu sefer kabul etmiyorsun. Param yok ki yani. Verdiğiniz parayla bu kadar oluyor. Ne yapayım? Neyse ben başka işe gidiyorum o zaman. Sizin evi şu işten sonra halledeceğim. Bekle. Böylece şunu bir halledeyim. Ne istiyorsun? Ne? Max iş etkin limitine ulaşıldı mı? <gasps> Hemen gidip... Dur. Bir dakika beni bırakır mısın? Bir, bir dakika. Sonra gel. Şimdi bir bırak. Bırak şunu bir. Ne var şimdi ne? Aferin. İşte böyle ödeyeceksin. Aslında <laughs> İt gibi ödeyecek. Ben şuraya hemen bir yenileyim. Ben şuraya bir, bir yenilensin. Amca hadi amca. Hadi amca biraz hızlı ya. Şurayı da bir... Peki bir şey sorayım. Şu anda ben o eve gidebiliyor muyum? Bu burayı temizlerken. He? Dur evi bir temizleteyim bekleyin. Bir bekleyin. Evi ben bir temizleteyim. Ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Bekle. <laughs> Hmm, geç. Geç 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 geç. Biraz hızlı biraz hızlı. Hadi hadi hadi. Kalıbı da çıkart. Çıkart kalıbı. Çıkart bakayım kalıbı. Var mı bir sıkıntı? Yok. Tamam. Terk et evi. Evden çık. Çık evden evet. Şimdi. Şuraya bir gidebilir miyiz? Gel buraya. Ne kadar? on bin lira param var. Yenilemeye başlayalım tekrardan. Nesi eksikti son? Son neyimiz eksikti burada? Param geldi. Arcade oyununu da alır. Bir daha da böyle boklarla çalışmam ben. Neredesin arcade oyunu? Al al. Al sus. Yeter ki sus. Hı. Ne ya? Ne ya? Param var. Ay bu eve gelince param yok. Lan. Lan bu ev için param yok benim. Ne yapacağım? Bırak. Ne ya ne? Ne konuşuyorsun orada? Gitti buk buk ötüyorsun kenarda. Benim suçum değil vallahi. O zaman gelmeyecek, gelmeyecek o zaman puan. Ne yapayım? Öyle iş mi olur ya? Hayret bir şey. Ha, bundan sonra en ucuz malzemeyle çalışmazsam benim de adım Pelin değil ya. Aralıksız en ucuz malzeme izle. Sadece öyle takılacağım abi. Bunlar var ya, bunlara yağmurlu havada su vermeyeceğiz. Su. Ulan cezaları. Al yatarsın burada hadi. Hadi bakayım. Kapılar. Al yatar oradan. Oradan yatarsın yallah.
Yok, bundan sonra geniş şeymiş bilmem. Bak bak için istediklerine bak Allah aşkına. Ya sen kimsin? <laughs> Siz kimsiniz? Oğlum siz kimin oynuyorsunuz lan? Lan birinin belası mısınız? <laughs> Biri mi gönderdi sizi yetkilendirip? O da isteklerine bak bak bak. Televizyon, bank, kanepe. Bu evi ben bunu nasıl sokayım? Ha? Ha, nasıl sokalım? Nasıl sokalım Allah aşkına? Abi onların parasıyla olmuyor o ev. Bir dakika bir durur musun? Bak bir daha göstereceğim size bu arada. Dur sen şurayı bir sıfırla bu arada. Burayı bir bırak. Şuraya bir gel. Bak şimdi. Allah aşkına. Yenilemeye devam ediyorum. İzle. Şimdi neyini pahalı yaptık biz buranın? Hiçbir şeyini. Bu evin şu an hiçbir şeyi pahalı değil. Duvarı bile ah, du duvarı bile otuz dolarlık ucuz boyadan yapıldı. Değil mi? Lan, değil mi? Evet bak otuz dolarlık ucuz boyadan yaptım. Duvarlarını bile. Katları keza genel şekilde katları da öyle. Katları da aynı şekilde. Sıkıntı yani daha ucuza alabileceğim hiçbir şey yok. Bu evin içerisinde. Ne yapıyor? Konsol, daha ucuz konsol var mı ki mesela? Bakayım. Daha ucuz konsol var mıdır hocam? Var mıdır hocam? Hı? yüz doksan dokuzluk konsol almadım mı ben Allah aşkına? Bak saat. Görün yüz doksan dokuzluk konsol almışım. <laughs> Çünkü onda bile ucuzu tercih etmişim. Yani görüyorsunuz. Hepsinde, hepsinde en ucuz yollusu. Bak iki yüz kırk dokuzluk. Gördün mü? Tuvalet kağıdı. En ucuz değil mi lan bu? Bakayım. Bir dakika bir planım var. Ben tuvalete pahalı klozet mi koydum? Sat şurada Pelin. Bir tuvalete bir girelim. Ne oldu? Gene parası yetmiyor bunların. Al en ucuzu. Abi göre en ucuzu bak. En ucuz tuvalet. Yani en ucuz tuvalet beş dolar. Bir şey para değil yani. <laughs> beş birim. beş birim. E ne alacağız biz? Başka bir şey de alamam. Yok. Çünkü yok yani ötesi. Peki bir şey söyleyeceğim. Pencereler satılıyor mu? Pencere satılsa ben bu işi çözerdim de. Bir dakika. Dur. Lan. Yer olarak ne istiyordu bu? Ne? Linoleum. Linoleum. En ucuzu ne kadar bunun? Pahalı mı yaptım ki acaba ben yerleri? Yerler pahalı olmuş olabilir. Bekleyin. Evet yerler pahalı mı? Nasıl bir pelin? Şunu ucuz yap. Heh. Tamam. Orayı ucuzlattım. Güzel.
E ne yaparsan yap. Peki bir plan. Bak. Bir planı daha gösteriyorum. Hazır mısınız buna? Şunu satsam. Ya şu an gerçekten donlar dahil her şeyi topla. Yok abi gene olmuyor yani. Yok. Bunu satsam. <laughs> Satılmıyormuş. Evet. Ben şu an satılacak ürün arıyorum. Ne ne ne? Ne var? Ne var? Ne istiyorsun? Hmm, tamam help çağırıyorum dur. Help çağır. Yürü git help çağır ya. Seninle uğraşamayacağım şu anda ben. Benim şu an çok daha önemli dertlerim var. Bu evi benim halletmem lazım çünkü. Başka bilgisayar görüyor musunuz? Başka bilgisayar yok değil mi? Yani dizüstü var. Bu direkt bilgisayar olarak mı istiyor bunu? Bakayım. Çünkü dizüstü ne kadar? Dizüstü beş yüz. Şunu satsam ben bir, bir dakika şunu. Hayır masa değil. Bak. Bak. Şunu bir satsam. Hı? Abi. He? Kabul etmiyor paşam. Peki sen bu parayla sen ne cesaret ya. Ay delirirsin yani. Şunu da satsam. Ne istiyorsun sen buraya? Sıra. En ucuz sıra hangisi? Raf. En ucuz da. Allah çarpsın en ucuz da. <laughs> Ya en ucuz da bu delireceğim. Allah çarpsın delireceğim ya. Dört bir taraftan da arıyorlar. Ya kilim topu topu yüz dolar. yüz. Al sattım. Ne sattım lan? Televizyon mevzu gitti. Dur oyun konsolu falan gitti. Allah'ım kıt kana böyle iç mimarlık mı olur ya? Allah kahretmesin. <laughs> Böyle iç mimar geri dibine bassın ya. Böyle bir iç mimari mi var abi? Ben gidip şu bilgisayarım. Daha bak bilgisayarı almadım. Şimdi gidip gene şu bilgisayarı alacağım. Yine para yok.
Ay, ay Allah! Ne? Sorun nedir? Sorun ne? Konuş benimle. Sorun ne ha? Sorunun ne? Konuş. Talk to me like lovers do. Walk of me like lovers do. Allah'ım satacak hiçbir şey yok ki evin içinde. Yemin deli olursun. Kilim istemiyor ki. Kilim var mı şu an bir bakın. Bir bak bakayım kilim var mı şu an evde? Bir şey diyebilir miyim? Bir dakika. Dur. Bak kahretsin, yatağı istiyormuş. Lan belası <laughs> yatağı istiyormuş. Ya bir şey diyebilir miyim size? Kusura bakmayın ama. I-ı. Yani mümkün değil hanımefendi. Yani gerçekten imkansız. Bu bütçeyle burası ı-ı, imkansız. Ben burada şuraya bir gitmem lazım benim. Ama kusura bakmayın. Ben bırakıyorum evinizi. İstediğiniz zaman gelirsiniz, görürsünüz. Beni hiç ilgilendirmiyor uzak yakından. Evet. Buyurun. Ha. Şimdi. Aa. Kız sen iyice delirdin ha. Ne yapıyorsun? İyice sapıttın. Hadi bakalım, müzakereye hazır mısın aslan parçası? Fiyatlar arttı. Evin kirası dört bin oldu. Ben kendi kendime yetemiyorum. Gideri çok. Bütün mi? Gideri aşırı çok hem de yani gerçekten. Kusura bakma. O yüzden müzakeremiz buyur. Al buyur. Okey. Kapalı beta efendim. Geleceğimiz yere kadar geldik mi şu an? Sanırım ki geldik. Evet. Kıza gıcık oldum. Öncelikle bunu belirtmek <laughs> istiyorum. Oyun güzel. Ben yüksek ihtimalle çıktığında bundan çok upuzun bir seri yapacağım bu arada. Yani çıktığında gerçekten bayağı oturup ciddi ciddi çatır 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 oynama gibi e, planlarım var efendim. Çok sevgili YouTube, eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, çok çok öpüyoruz sizi. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.